Önce uyarımızla başlayalım. Büyü yapmak, Kur'an'da Felak ve Maide surelerinde kesin bir dille yasaklanmıştır. İslam alimleri de büyüyü uzak durulması gereken şer bir uğraş olarak tanımlamışlardır. Hatta büyü için kebair-i ekabir yani büyük günah tabiri kullanılmıştır. Bu itibarla sizlere büyüyü kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Videolarımız sadece bilgilendirme amaçlıdır. Bunu yapıp yapmamak size kalmıştır. Merhaba. Bugünkü aşk etme büyümüz cambar büyüsü. Cambar kelime anlamıyla deri parçası demektir. Cambar aşk büyüsü de deri üzerine yazılar yazılmak suretiyle yapılan bir büyüdür. Eski dönemlerde koyun ya da ceylan derisi üzerine kadının ve erkeğin isimlerinin yazılmasıyla yapılırdı. Önce deri üzerine bir çember çizilir, ardından kadın ve erkeğin isimleri bu çemberin içerisine yazılır. Çemberin dışına da kişileri birbirine sevdirip bağlayacak kısa dualar veya sevda ile alakalı esmalar yazılır. Yazılı deri bir günlük yürüme mesafesinden uzak bir yere götürüp bırakılır. Böylece aşık ettirilecek kişi yoğun bir yalnızlık duygusu yaşar ve bu yalnızlığını hafifletmek üzerine kabul ettiği kişiye yönelir. Cambar aşk büyüsü Anadolu'da en sık müracaat edilen aşık etme büyüsü olmuştur. Öyle ki günümüzde bile hakiki deriden imal edilen çanta ve ayakkabılar bu büyünün icrasında kullanılabilmektedir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.